Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Camtasia 9'da yayınlarınızda kullanabileceğiniz hareketli sosyal medya eklentisi yapmayı öğreteceğim. Şu an ekranımda da şurada görmeniz lazım. Önce yapacağız, sonra yükleyeceğiz. Çok basit arkadaşlar. Ben anlatayım biraz. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. Öncelikle Camtasia'nın burada kendi bir kütüphanesi var. Burada Motion Graphics Lower'ın içinde. Şimdi buradan çift tıklayıp bakabilirsiniz. Şöyle kapatıp sırayla bakalım. Evet. Şimdi şunu yapalım arkadaşlar. Şu bu olması lazım. Evet, bunu yapalım. Şimdi ben bunu sürükleyip Track 2'ye alıyorum. Çünkü arka plana yeşil ekran getireceğim. Şimdi şuraya geldim. Artı Import Media. Yeşil ekranımı buraya aldım. Şuraya getireyim arkadaşlar. Getirdim. Büyüttüm. Şunu biraz uzatalım çünkü klip yapacağız. Şöyle uzattım. Arkadaşlar yazıya yapacağım videoyu tıklıyorum. Ayarlarını sonra yapalım. Şöyle tıkladım arkadaşlar. Burada sağ tarafta bütün özellikleri var. Öncelikle şuradan Instagram'dan başlayalım. Instagram. Kendi Instagram'ımı yazıyorum. Yazdım. Arkadaşlar şöyle görebilirsiniz. Ortaya getirirseniz şöyle görebilirsiniz buradan. Şu arka planı da beyaz yapacağım ben. Onu da beyaz yaptım. Şimdi bir oynatalım. Nasıl olmuş? Evet. Bu şekil. Güzel bence. Daha fazla siz incelersiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Instagram'ımızı yaptık. Bunu kopyalayıp CTRL-C, CTRL-V yaptığımda bir tane daha kopyalayayım. 3 tane lazım olacak. Şimdi bunu aynı şekilde geliyorum. Bunu Facebook yapalım. Adım soyadım yazayım yine.
Bu da tamam. Şimdi buna geldik arkadaşlar. Bunu da Twitter yaptık. İsmimi yazdım. Dediğim gibi arkadaşlar ben göstereyim, siz detaylı inceleyebilirsiniz. Şimdi buraya kadar da yeşil ekranımı çektim. Şimdi başlayalım. Önce Twitter çıktı. Facebook çıktı. Bu da Twitter eklentimiz. Bu şekilde arkadaşlar şu an sosyal medya eklentimizi, pop-up'ımızı yaptık. Şimdi bunu size yüklemeyi göstereceğim bir de. Buradan share tuşundan local file, buradan mp4 olarak 720 kaydedelim. Masaüstü şöyle yazdım. Buradan masa üstüne aldım. Kaydet son. Şu an videom kaydediliyor. Şu an arkadaşlar ekranda da görüyorsunuz. Şurada. Benim kendim için yapmış olduğum eklentim burada. Evet, şu an arkadaşlar şu an hazır. Bunu kapatalım. Son diyelim. Şimdi OBS'e geldik arkadaşlar. Buradan öncelikle yaptığımız eklentiyi direkt OBS'e atıyoruz. Bu şekil. Şimdi arkadaşlar, eklentimize tıklıyoruz. Şöyle yerini kendimize ayarlayabiliriz. Pop-up diye kayıtlı zaten arkadaşlar. Şimdi buna sağ tıklıyoruz. Buradan filtreler. Sonra buradaki artıya tıklayıp Chrome anahtarı diyoruz. Tamam diyoruz. Direkt zaten otomatik şuradan yeşil ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Kapat dedik. Bir de buna sağ tıklayıp özelliklerden döngü yapıyorsunuz arkadaşlar bunu. Devamlı çalışması için. Tamam dediğimde Bu şekilde arkadaşlar, şöyle şuradan da daha net görebilirsiniz. Şu an şurada çıkması gerekiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için bu videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.